Ben de çok arzu ettim ama bir türlü mümkün olmadı. Ne yapabilirim ki?
Cabernet Sauvignon'dan biraz daha koyu renkte, aromalı, gövdeli bir şarap. İçerken içindeki böğürtlen, tütün, zeytin
Alo. Katya her şeyi Behlül'e söyledi.
ayrı ayrı alabiliyorsun.
Ne diyorsun?
Firdevs?
Hemen geliyorum. Pardon.
Yabancılar polisi gelmiş bunu almaya. O karambolde yukarı çıktı söyledi, sonra da kaçtı. O kadına güvenip beni de rezil ettin.
Neler olacağını düşünmek bile istemiyorum.
Bu evde başka yabancı uyruklu çalışan var mı?
Yok. Olsa da çalışma izinleri olurdu mutlaka. Yani amcam çok titizdir. Ama Katya'nın izni olmadığından bile haberimiz yok.
Ama haberim yok demek de olmuyor maalesef. İşveren de sorumlu.
Behlül.
Hoş geldin küçük bey. Hoş geldin matmazel.
Ne oluyor?
Katya'nın çalışma izni yokmuş.
Korkmuştur o şimdi. Onun için kaçmıştır. Ama döner mutlaka. Gidecek yeri yok.
Bayanın pasaportunu alayım.
Bütün eşyaları burada. Parası pulu da yok.
Yakalandığı zaman ne olacak? Katya annemin personelidir. Yakalandığı zaman hemen sınır dışı edilecek mi?
Evet, annenizin personeli olduğuna göre o da bir ceza ödeyecek. Kaldığı her yıl için ceza katlanır.
Babamın haberi var mı?
Efendim Nihal'cim.
Behlül neredesin?
Geliyorum şimdi, çantayı hazırladım.
Gelme, biz çıkıyoruz. Ya burada kalmanın bir anlamı yok.
Beşir nasıl?
Odaya aldılar.
Ya.
Ama iyi değil. Neyse gelince konuşuruz.
Peki canım, bekliyorum.
Alayım.
Bizde kalıyor. Yabancılar şubesine ifade vermeye gelecek Firdevs Yöreoğlu da.
Söyleriz.
Söyleyin gecikmeden teslim olsun. Cezası katlanmasın.
Dönerse söyleriz tabii.
Hadi herkes işinin başına, gösteri bitti.
Bir şey yiyip içmek ister misiniz? Hastaneden geldiniz.
Hayır, teşekkür ederim.
Teşekkürler, yatacağım.
Geleyim mi seninle?
Ne oldu Matmazel? Evdeki zorunlu misafirler yüzünden size yer kalmadı mı?
Bülent'in yalnız gelmesini istemedim. Birazdan eve döneceğim.
Lütfen bu gece burada kalır mısınız?
Sen istiyorsan tabii kalırım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şu işi başından itibaren bir konuşalım.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Bunu Katya'ya yaptırırken ne düşündün?
Ben bir şey yaptırmadım.
Sen veya annen. Ne zannediyordunuz? Eski sevgilimi görür görmez ona koşacağımı mı? Çok yanıldınız. Benim için bitmiş bitmiştir.
Daha bitmedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.